Merhabalar, bugün K N iki bin yüz elli Bluetooth intercom setine ve kullanım detaylarına göz atacağız. Kutu üzerine baktığımızda on yedi saatlik kullanım süresi ve Bluetooth beş nokta sıfır teknolojisi dikkat çeken detaylar arasında. Kutunun alt tarafında da intercom'a ait özellikler yer almakta. Kutunun arka tarafında da bir açıklama metni ve kutu içeriği yer almakta. Kutu içeriğine baktığımızda intercom'un aksesuarları burada yer alıyor. Intercom da bir sünger üzerinde hasar almayacak şekilde yerleştirilmiş olarak sizlere geliyor. Intercom'un genel tasarımına baktığımızda tuşlarının her birinin ayrı bir noktada yer alması bu intercom'u ergonomik ve kolay kullanılabilir hale getiriyor. Kaskınıza taktığınızda kışlık eldivenle dahi kolay bir şekilde bu intercom'u yönetebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Arka tarafında üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi yer alırken intercom'un alt kısmında da micro U S B şarj girişi yer alıyor. Burada önemli bir uyarı yapalım. Intercom'u kullandıktan ve şarj ettikten sonra bu silikon kapakları düzgün şekilde kapatmanız gerekiyor. Aksi halde intercom kolay şekilde su alabilir ve kısa bir sürede arıza verebilir. Kutu içerisinden yapıştırarak ve klipsli bir şekilde kaskımıza intercom'u sabitleyebileceğimiz kask bağlantı aparatları, micro U S B girişe sahip şarj kablosu, yarım kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon ve full face kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon olmak üzere iki farklı tipte mikrofon, yedek çıt çıtlar ve yapıştırma aparatları, Türkçe ve İngilizce olmak üzere kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, son olarak da üç buçuk milimetrelik girişe sahip kulaklıklar kutu içerisinden çıkan aparatlar arasında yer alıyor. Intercom'umuza kulaklığı takmak için arkadaki girişi kullanıyorum. Kulaklığı taktığımızda şu şekilde tam oturmayabiliyor. İyi şekilde bastırarak tam şekilde oturtmamız gerekiyor. Kaskımıza uygun mikrofonu kulaklık setine takıyorken dikkat etmemiz gereken bir konu var. Burada kulaklık setinin ve mikrofonun üzerinde yön tuşları, ok tuşları var. Bu ok tuşları birbirine bakacak şekilde kulaklık setine mikrofonumuzu takıyoruz. İki ok da birbirine bakıyor.